Evet arkadaşlar, şu anda direksiyon dersindeyiz. Öğrencinin kendi aracı. Öğrencinin kendine güveni olmadığı için ben arka koltuğa geçtim. Buradan uzaktan eğitimle dersimize devam ediyoruz. Burası güzel, sağ koltuk. Kendimi şu anda milletvekili gibi hissediyorum. Burada bakın şöyle bir şey var. Sular var falan. Güzel yani. Buradan sağa dönelim. Sağ sinyal. Kendisi heyecanlı olduğunu söyledi. Ama bir şekilde tek çıkacak trafiğe. Ge- geçebilirsin oradan. Girelim. Girelim. Sakin. Evet, güzel. Boşluğu gördük. Yaya yoktu. Devam ettik değil mi? Şimdi duralım. Oradan bir vale araba çıkarıyor. Orası ters biraz. Tamam. Devam ediyoruz. Piyazza'ya doğru ilerliyoruz şimdi. Nasıl? Daha mı dikkatlisin şu anda?
Bir tık daha evet.
Evet.
Yani.
Bu şekilde öğrenci özgüvenini kazanması gerekiyor arkadaşlar. Genelde bazı öğrencilerime yapıyorum bunu. Tek çıkmaktan korkan öğrencilerime. En azından önce bir arka koltuk, sonra kendisi devam eder. Sola bakıyoruz. Yavaş. Biraz sağlı gel. Yavaş yavaş kaldırıma dikkat ediyoruz değil mi? Sağa neden girdik? Dur bakalım şimdi. Dur. Sol boş mu? Bakalım, verelim sinyalimizi. Girelim. Burada şimdi A V M'nin girişi ya. Bak iki şerit iş, işgal burada. Buradan kaçıyoruz aradan, devam ediyoruz. Yani ileriyi de görmemiz lazım trafikte. Sadece önümüze bakmayacağız. E, solumuzda bir kontrol edelim. Gelen giden var mı? Şu anda Piazza A V M'nin önündeyiz. Buradan yol iki yol ayrılıyor. Biri ana yola, biri sağa. Sağa gireceğiz. Sinyalimizi verelim. Aynalarımızı da kontrol edelim. Motosiklet falan da geçiyor olabilir yanımızdan. Dikkat etmemiz lazım. Vallahi burası rahat. Burada top falan da var arabada arkadaşlar. Sıkılmıyorum yani arkada. <laughs> Şimdi ileriden Medika, Medikana Hastanesi'ydi değil mi? Oraya doğru döneceğiz. Bu nedenle nerede kalmamız lazım? En sağda kalmamız lazım. Sağa girelim erkenden ama. Değil mi? Evet. Erkenden girdik. Tabii buradan giriyoruz. Solumuza baktık. Gelen araç var mı? Yaya var mı? Yaya ışığına baktık. Serbest değil mi? Düzelttik direksiyonu. Zaten şu anda bize yeşil yandı. Devam ediyoruz. Nasıl, biraz güvenin geldi mi? Hafiften.
Biraz daha evet.
Birazdan daha fazla gelecek. Sen sadece dikkatli kullanmaya çalış. Takip mesafesine dikkat et. Solun boşsa sol şeridi kullanabilirsin. Sollamak için.
Burası sanayi arkadaşlar. Soldaki Gülsan Sanayi. Samsun. Şimdi buradan devam edeceğiz. Medikane Hastanesi'ni biliyoruz. Oraya doğru devam edeceğiz. Solda kalırsak o sola dönenler için değil mi sol? Biraz yavaşlayalım. Sinyalimizi verdik. Aynamıza baktık. Süper. Şimdi araçların konumlarına göre bakacağız. Soldaki aracın arkasında durursak daha iyi olur değil mi? Zaten sol şerit boş şu anda. Hafiften açmışlar solu. Diğer araç sürücüleri de araçlarını düz konumlandıramayabiliyorlar. Mesela soldaki araç orada sıkıştı kaldı. Öndeki Broadway'in duruşu yanlış mesela. Biraz sağda durması lazım değil mi? Bak soldaki geçemiyor. Aç biraz sağa, devam et. Sağ aynana bakarak gidiyorsun tabii.